Evet, evet o yüzden Bu bizim kürsü değil mi? Evet Değerli basın mensupları hakim karşısında bir siyasi partinin genel başkanı vardı. Sayın Ümit Özdağ vardı ve bir yargılama yapılıyordu. Bu yargılamaya konu sözde suç istadı Antalya'da gerçekleşti. Sayın Ümit Özdağ Ankara'da bir restoranda yemek yerken yüzün üzerinde polisle gözaltına alındı ve İstanbul'a getirildi. Oysa İstanbul Cumhuriyet Başsavcısının böyle bir yetkisi yok. O Ankara Cumhuriyet Başsavcısına hat bildiriyor. Sen Ümit Özdağ'a dava açmadın, onu gözaltına almadın diye. O Antalya Cumhuriyet Başsavcısını Güya küçük düşürüyor, kendini yüceltiyor. Buraya getirildi, getirilmemesi lazım. Suç iddiasının olduğu yerde, kişinin ikameti de İstanbul değil. Ancak İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı o kadar şımarmış, o kadar şımtırmış ki kendisini Türkiye Cumhuriyet Başsavcısı sanıyor. Böyle bir yetkisi yok. Sonra bu davadan bugün görülen davadan tutuklayamadı. Kayseri'deki yedi ay önce olmuş Kayseri Emniyeti'nin Kayseri Cumhuriyet Başsavcılığı'nın soruşturmadığı dava açmadığı bir şeyden tutuklama kararı verdi. Bugün tutuksuz olduğu dosyadan yargılanıyor ve buradaki mahkeme yetkisizlik kararı vermişti Ankara'nın görmesi lazım diye. Yani aslında buradaki hukuki gerçeği bütün hukukçular hepimiz görüyoruz. Bir tek kendini hukukun üstünde sanan İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı görmüyor. Mesela bunu hukuk fakültesinde soru diye sorsanız yüz çocuktan yüz gençten ikisi yanlış yapmaz. Bu dava nerede açılabilir nerede açılamaz diye. Mahkemenin hakimi de demiş yetkili değiliz Ankara'da görülecek ona da itiraz etmiş o itirazını da kendi kadar hukuken kıt birinden kabul ettirmiş. Davam burada olmamalı diyen birisine davası burada olmamalı diyen bir hakimin önünde savunma yaptırıyorlar. İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı dışında herkes bu davanın görülmemesi gerektiği konusunda mutabık. İşte böyle bir davayı izledik. Sayın Ümit Özdağ'ın tarihi referanslarla yüklü savunmasını dinledik ve şu kadarını söylüyoruz. Siyasi partilerin genel başkanları kendi şahıslarında partilerinin kurumsal kimliğini bütün üyelerinin o partiye oy veren herkesin kimliğini temsil ederler. Onlara yapılan haksızlık, saygısızlık milletin ta kendisine yapılan saygısızlıktır ve siyasi parti genel başkanlarının hukuku diğer siyasi partilerin genel başkanlarına emanettir. Mecliste onların bulunduğu oturumlarda onlar dışında kimse araya lafa girmez. Eskidendi tabii bunlar. Şimdi AK Parti bunların hepsini yerle yeksan etti. Nerede? Demirel'in, Ecevit'in, Erbakan'ın inönülerin nezaketi, nerede bu kerameti kendinden menkul sonradan görme anlayışı. Yetki eline geçince herkese ezebilirim. Her kötülüğü yapabilirim. Buranın bir demokrasi olmadığının farkında yarattığı ucubenin tadını çıkarıyor. Devleti devlet olmaktan, hükümeti hükümet olmaktan, hukuku hukuk olmaktan çıkarmış. Ben buraya birini atarım benim adıma zulmeder diyor. Zulümlerinde boğulacaklar. Arkamızdaki meydan geçmişte pek çok toplumsal davada basın mensuplarının rahatça görev yaptığı, açıklamaların yapırdığı, davayı içeri giremeyenlerin takip ettiği, bizim onlarca kez geldiğimiz, doldurduğumuz, boşalttığımız meydan. Bugün bu meydandan korkmuş, bu meydanı ablukaya almış, sizi de onun dışına çıkarmış. Aman burası dolmasın. Kardeşim bak bu Türkiye'de meydanların ne zaman ve ne kadar dolacağına artık siz karar vermiyorsunuz. Ona biz karar veriyoruz. Biz istediğimiz zaman istediğimiz meydanı doldururuz. Sesimizin ve cesaretimizin gücüyle de sizi korktuğunuzun beteri yaparız. Öyle boş meydanları çevirerek boş meydanları çevirerek efendim işte burada toplanmasınlar. Nerede toplanacağımıza, nereyi dolduracağımıza, sesi bizde sizi nasıl boğacağımıza biz karar veririz. Herkes, herkes haddini bilecek. Cari durumun iktidarı geleceğin muhalefetidir. Cari durumun, mevcut durumun, fiili durumun iktidarı iktidarı devretmenin gününü saymaktadır. Bugün İtalya'da Erdoğan İtalya basını da İtalya siyaseti de Avrupa siyaseti de bilmektedir ki Erdoğan gidicidir. Geleceğin iktidarı bugünkü muhalefettir. O yüzden ahlaki üstünlüğü olmayan, psikolojik üstünlüğü kaybetmişlerin çoğunluk enerjisinden korkmaları normaldir ama asla bize engel olamazlar. Karar verdiğimiz gün an yerde milyonlar oluruz. Aklınızı alırız. Aklınızı alırız. Bugün Sayın Ümit Özdağ'ın duruşmasından ayrıldık. Bir gözümüz, bir kulağımız vatan emniyetteydi. Vatan emniyette İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne dair yapılan İkinci dalga operasyonda gözaltına alınan arkadaşlarımız adliyeye sevk edildiler. Aileleriyle bir araya geldik. Ailelerinin hatırını sorduk. Moral verdik. Gün boyunca arkadaşlarımızın önce savcılık sonra sevk edilirlerse hakim karşısındaki ifadelerinde yanlarında olacağız. Ben de gün içinde burayı takip edeceğim. Gerektiğinde buraya geleceğim. Ve Dikkatli bir şekilde, sabırlı bir şekilde bu süreci yakından takip ediyoruz. İçişleri Bakanına İstanbul Cumhuriyet Başsavcısından emir alan İçişleri Bakanına sesleniyorum. Meydanlar millete serbestken akının korkusundan bu adliyeye en yakın gördüğü meydanı abluk alan İçişleri Bakanı'na sesleniyorum. Sen İstanbul Valiliği yaptığın sırada Üsküdar'da bugün burada yargılamaya çalıştığın hatta o gün Üsküdar'daki işgalcilerden yumruk yiyen İBB bürokratları Üsküdar'daki yılların süren işgalini kaldırıyordu. Halk bugünkü gibi Üsküdar meydanını korusun diye sen bu milletin şanlı şerefli polislerini Üsküdar'daki AK Partili MHP'li işgalci mafyaları korusunlar diye bu polise alet ediyordun. Polisle nöbet tutuyordun. İBB Üsküdar meydanındaki işgali kaldırmasın diye. Bugün herkes Üsküdar'ın yarısı AKP'ye yarısı CHP yakın sakinleri Allah razı olsun Ekrem Bey'den İBB'den şu Üsküdar meydanını bize geri aldılar diyordu. Çünkü siz o meydanın denizle temasını kesip o meydanı kendinize yakın mafyatik büfelere, işgalcilere vermiştiniz. Bu arkada yargılanan arkadaşlar oraları canı bağısına mafya tehditine rağmen o gün yumruklu saldırıya rağmen geri alıp millete verirken bugünkü İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya o günde bugün Akın'dan talimat aldığı gibi o günde mafyaya yakınlardan talimat alıp şanlı şerefli Türk polisini Üsküdar işkenceci Üsküdar işgal, işgalcilerinin emrine sokmuştu. Ali Yerlikaya bugün zıp çıktığının birinden talimat alan Ali Yerlikaya'ya söylüyorum. Sen Ekrem İmamoğlu ile eşinin yediği yemekten sonra kamera kayıtlarını servis ettiren, alan ve servis ettirensin. Bütün uyarılara rağmen telefonlara çıkmayan kaçansın. Aileye saldırıyı senin İstanbul Valiliğinden biliriz Ali Yerlikaya. Ali Yerlikaya bak sen işleri Bakanısın. Polis sana bağlı. Geçtiğimiz hafta salı günü Akın istedi diye, Akın istedi diye adaletten uzak sana yakın isimler gittiler. Meridyen Otel'in kamera kayıtlarını aldılar salı günü öğleden sonra. Cuma günü hepsi basına servis edilmişti. Hepsi basına servis edilmişti. Ve dün bütün açıklamalarıyla saçma sapan açıklamalarıyla kendini rezil eden İçişleri Bakanı'na söylüyorum. Bak benim burada koruma ekibim var. Cumhurbaşkanlığının koruma ekibi var. Bu ekiplerin hepsi senin bakanlığına bağlı. Bu ekipler Cumhurbaşkanı geldiğinde Cumhuriyet Halk Partisi'nde 7 Mart'ta iftar yaparken Avrasya merkezinde. Cumhurbaşkanı nereye gitse bir video kayıtlarının olduğu cihazların başına oturuyorlar. İki Cumhurbaşkanı'nın girdiği yerdeki bütün kameraları bantlıyorlar. Olmaz demişsin ya. Sana bütün Ankara'daki devlet büyükleri korumadaki görevli bütün polisler gülüyor, kargalar da gülüyor. O bantları çeken polisler fırsatı olsa senin ağzını bantlar bu gafı yapmayasın diye. Bileydi bunları söyleyeceğin ağzını bantlardı. Kardeşim polisin cebinde bant var, bantla geziyor. Niye geziyor? Devletin polisi kamerayı bantlayacak bantı niye cebinde taşıyor bantlamıyorsa? Bir de çıkmış önemli bir gazetenin başyazarına, genel yayın yönetmenine yok olmaz falan diye yalanlama da yapıyor. Senin gözünü bantlamak lazım sevenlerin utanmasın diye. Kim olduğun tanınmasın diye. Bir de İçişleri Bakanı olacaksın. Diyor ki belediyenin Cemur'a ne ihtiyacı var diyor. Bütün AK Partili belediyelerde Cemur var. İBB'nin Cemur'ları bize önceki dönem AK Parti'den envantere girdi. Oradan kaldı. Rahmetli İstanbul Büyükşehir'in rahmetli belediye başkanı makam aracının arkasında cemir taşıyan minibüsle geçiyordu. İBB'de taşınan o cemirler, o valizler CHP döneminden değil arkadaş. Aklınızı başınıza toplayın. Ve bir daha söylüyorum. Bu memleketin mevcut cumhurbaşkanı ne için cemur kullanıyorsa gelecek cumhurbaşkanı da onun için cumhur kullanıyor. Bu memleketin mevcut cumhurbaşkanı ne için kamera kapattırıyorsa gelecek cumhurbaşkanı da onun için kapattırıyor. Kaldı ki bizim konuşmalarımızı siz dinleyip tedbir alabilirsiniz. Sizin konuşmalarınızı biz dinleyemeyiz. Dinlese dinlese ne istedilerse verdiğiniz cemaatin biri dinler sizi. Bizde yatak odasına girmek, senin deyiminle haremine girmek, masanın altına böcek koymak yok. Onu senin gibi çok sevdiğin, biat ediyor diye bir yerlere getirdiğin, anlı secdeye değiyor diye bizden çok güvendiğin, senin adamların yaptı yaptırdı. Sizin alakanızda var aileyle uğraşmak. Senin ailenle senin FETÖ'cülerin uğraşıyordu. FETÖ'cülerin ailesiyle sen uğraştın. Şimdi bizim ailelerimize el uzatma o eli kırarız. O eli kırarız. Aileyle uğraşma, kadınla uğraşma savaş ahlakında dahi yoktur. Savaşta en kötü günde gemi batarken çocukları sakınırlar, kadınları sakınırlar. Bir kadın kadın olduğu için değil birey olduğu için suçu varsa suçunun hesabını verir. Aslanlar gibi orada bir sürü kadın var. Ama ama bütün iddiaların cevabını verir. Ama bir kadını birinin eşi diye gidip almak, çocuğunu orada evde ağlar bırakmak haysiyetle bağdaşmaz. Bunun talimatını veren de uygulayan da bunları yapanların hepsi tarih önünde mahcup olacaklar. Günün birinde, günün birinde CHP bundan intikam alacak. Bizlerin de kadınlar, çocuklar, aileler zor durumda kalacak diye kimse korkmasın. CHP'nin yüksek ahlakında çocukla, kadınla, aileyle uğraşmak yoktur. CHP dostluğunu da düşmanlığını da mertçe yapar, mert insanlardan oluşur. Türkiye'deki muhalefet partileri merttir. Onların aile ve çocuklarıyla uğraşanlar namerttir. Ali Yerlikaya, ağzına o bantı koy, bilmediğin konuda bir daha konuşma. Ali Yerlikaya'nın resmini gözünü bantlayarak koyun, tanınmasın, yakınları utanmasın. İstanbul Valiliği sırasında AK Parti'nin MHP'nin semirttiği mafyaya korunak olsun diye polis görevlendiren bugünkü Üsküdar meydanı bu hale gelmesin mafyada kalsın diye uğraşan adam İçişleri Bakanı olmuş. Vah halimize vah halimize. En kısa zamanda kurtaracağız bu milleti sizden. En kısa zamanda. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Herhangi bir sorunuz yoksa ayrılıyoruz. Teşekkür Ziyarete gidiyorum. S Sırrı Bey'in sağlık durumunu Sırrı Bey'in sağlık durumunu yakından takip ediyoruz. Şimdi Sırrı Bey'i ziyaret etmek, bilgi almak üzere ilgili hastaneye gidiyorum. Teşekkür, Teşekkür ederiz. Teşekkürler.